Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün dairesel harekete devam ediyoruz arkadaşlar. Burada devam ettiğimiz konu ise arkadaşlar Newton'un ikinci yasası olan bu F net eşittir M A konusuyla birlikte bu dairesel hareket nasıl olur, nasıl değerlendirmemiz gerekir, nasıl düşünüp nasıl yaklaşmamız gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Sizlere bu konuda bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar bu videomuzda. Bir önceki videomuzda biz ne yapmıştık arkadaşlar? Dairesel hareketi bir tanımlamıştık ve dairesel harekette bizim karşımıza yeni terimler çıkmıştı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ise merkezcil ivme dediğimiz bir, bir terim çıkmıştı. Bunun aslında şu şekilde bir özetini yapmamız gerekirse arkadaşlar, dairesel harekette aslında iki tane değerlendirilecek durum var arkadaşlar. Birincisi teğetsel durumlar. Yani şuraya şöyle bir dairesel hareket şekli çizelim. Burada bir şu şekilde bir merkezimiz var. Burası O merkezi olsun. Belli bir yarıçapta herhangi bir cisim üzerinde şu şekilde uygulanan bir V teğetsel kuvvetler var. Bu şeklimizde şu şekilde bir dairesel yörünge çizerek hareketine devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada dediğimiz gibi bir teğetsel ivme, teğetsel hız ve bunun yanında arkadaşlar şurada merkeze doğru olan bir A, R ya da A, M diyelim arkadaşlar. Yani merkezcil ivmemiz vardı. Şimdi burada o zaman dediğimiz gibi değerlendirmemizi şu şekilde yapabiliriz. Kısa bir özet şeklinde de yapabiliriz. Dedik ki arkadaşlar bizim dairesel hareketimizde iki tane durum var incelememiz gereken. Bu ikisini birlikte düşünmemiz gerekiyor. Birincisi teğetsel durumlar arkadaşlar. Şuraya teğetsel yazalım. Ne var hocam teğetsel olarak? Bir teğetsel ivme var. Teğetsel ivme, daha doğrusu ivmeyi düşünelim. İvme dediğimiz şey arkadaşlar bizim hızımız üzerinde meydana getirdiği değişiklikler aslında ivmeyi tanımlıyor bize. Burada o zaman iki tane ivme varsa teğetsel ve e, merkezcil ivme dedik. Bunu şöyle dün de açıklamıştık. Teğetsel ivme bizim buradaki hızımız üzerindeki değiştirdiği, yani şiddet olarak değişiklik anlamına gelir. Yani diyelim ki hızımız on beşti, yirmiye çıkardı, yirmi beşe çıkardı veya düşürebilir. on beşti, ona veya beşe düşürmüş olabilir. Yaptığı iş buradaki teğetsel ivmenin bu arkadaşlar. Buradaki merkezcil ivme ise arkadaşlar bunu dün de tekrardan söyleyelim. Bu da A radyal ya da A M olarak gösteriliyor. İkisi de aynı şey. Nedir arkadaşlar? Bizim doğrultumuzu, hızımızın doğrultu manasında değiştiriyor. Yani buradaki ivmemiz şiddetimize bir şey yapmıyor. yirmi beş ise yine yirmi beş, yine yirmi beş. Buradaki merkezcil ivme. Ama merkezcil ivme bakın doğrultumuz şu doğrultudayken birkaç saniye sonra diyelim ki buraya geldi bizim hızımız. Bakın bizim doğrultumuz bu sefer bu oldu. Ve böylelikle arkadaşlar işte bizim cismimizin bu merkez etrafında bir merkeze bağlı olarak bu merkez etrafında dönmesini sağlıyor dedik arkadaşlar. Şimdi buna tamam, buraya kadar dün zaten bunları tekrar etmiş olduk şu an. Bunları dün zaten açıklamıştık arkadaşlar. Şimdi geldik şu duruma. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki bakın burada biraz şeye geliyoruz. Geriye dönük bir şey yapıyoruz. Dedik ki bakın bizim elimizde bir formülümüz var. Newton'un ikinci yasası. O da şudur arkadaşlar. F net Eşittir M çarpı A şeklinde bir formülümüz var. Burada şimdi aslında Newton şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki eğer bir cisim üzerine etkeden kuvvet sıfır değilse bu cismimiz ivme kazanır diyor. Şöyle diyelim ki bakın bir şeklimiz var. Burada bir cismimiz var. Doğrusal bir yolda. İşte şuradan bir kuvvet uyguluyor, buradan bir kuvvet, buradan bir kuvvet uyguluyor. Bunların hepsinin toplamı işte toplam totalde şu yönde bir kuvvet oluştu diyelim. Yani böyle bir kuvvet varsa ve bu cisim üzerinde ne oluşuyor diyoruz arkadaşlar? İvme oluşuyor diyoruz. Peki şöyle düşünebilir miyiz hocam? Bunu tersten düşünelim. Yani doğru olur mu diye bir beyin fırtınası yapıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar eğer elimizde bir ivme varsa ve bu ivme bir cisim üzerine etki ediyorsa bir kuvvet oluşturur mu diye düşünüyoruz. Bunun cevabı evet arkadaşlar. Eğer bir cisim üzerine bir ivme varsa bu cisim üzerine o ivmenin yönünün doğrultusunda bir kuvvet etki eder diyoruz. Hocam bunu neden yapıyorsun? Bakın şimdi şundan dolayı. Biz dünden beri hiç merkezcil kuvvet diye bir şeyden bahsetmedik. Biz sadece merkezcil ivmeden bahsettik. O zaman bakın Newton'un ikinci yasasını ben burada bu merkez dairesel hareket için ele alırsam, eğer benim bir merkezcil ivmem varsa arkadaşlar ve bu merkezcil ivme dediğim gibi gökte yani bir şeye etkiliyor. Dönen bir cismi etkiliyor. Yani bu cismin her türlü bir kütlesi var, yani etken cismi. O zaman ben bunu bir o kütleyle çarparsam bakın şu buradaki M merkezcil olduğunu gösteriyor. Buradaki M kütle arkadaşlar. Şöyle parantez içine alalım. <clears throat> Ve ben bunu çarparsam o zaman ben bir kuvveti bulurum. Ve bu kuvvet arkadaşlar nereye doğru olur? Merkeze doğru, ya merkezcil ya da arkadaşlar ben bunu yine eşittir F radyal olarak belirtebilirim arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın tekrar söylüyoruz. Diyoruz ki bizim ikinci yasamızdan tersten bakarsak bu olaya merkezcil ivmemiz var dedik. Bunun sebebi de eğer bu olmasa dönmez, doğrultusu değişmez, dümdüz sonsuza kadar gider dedik. Bunu dün açıkladık. O zaman bakın bir ivmemiz varsa ve bu bir kütleye etki ediyorsa arkadaşlar doğal olarak bu kütle üzerinde merkezcil ivmemizin yönüyle aynı yönde bir kuvvetimiz oluşuyor ve bu kuvvet arkadaşlar biz merkezcil kuvvet diyoruz arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar işte cismimiz diyelim ki şurada bu cisim üzerinde bakın burada bir A M var. Yani A merkezcil kuvvetimiz var. Ve bakın bu yönde tam şurada bir merkezcil kuvvetimiz var arkadaşlar. Ya da buna dediğim gibi eşittir F R de diyebilirsiniz. İkisi de aynı şeye tekabül ediyor. Ve bakın bu şekilde. Şimdi aslında arkadaşlar o zaman biz şunu diyelim. Biz buradaki F radyal olarak yazıyorum artık. Eşittir. M zaten M arkadaşlar çarpı. O zaman şöyle şöyle bir parantez içinde ben dün A R'yi yani radyal ivmeyi ne olarak bulmuştuk arkadaşlar? V kare bölü R olarak, yani V'miz buradaki teğetsel şu ivme, şu hız arkadaşlar. Buradaki R'miz de işte şuradaki şu dairenin yarıçapı olacak şekilde bir ivmeyi açıklamıştık. O zaman buradaki buradaki A radyal yani A merkezcil ivme yerine buradaki formülümüzü yazarsak A şu şekilde bir formül bulmuş oluruz. Demek ki bizim radyal kuvvetimiz bu oluyor arkadaşlar.
Ve bu formülle bulunuyor. M çarpı V T'nin karesi bölü R. Ve buna istiyorsanız şu şekilde toplam da diyebilirsiniz. Çünkü biz bu F net değil aslında, bu şu şekilde toplam kuvvet. Yani toplam kuvvetler net kuvveti veriyor, bu eşittir buna ise. Buradaki toplam radyal kuvvetler. Peki hocam radyal kuvvetler dediğimiz kuvvetler hangi kuvvetler? İşte bakın şu doğrultudaki merkezcil olan kuvvetler aslında bize radyal kuvvetleri veriyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada dediğim gibi iki boyutlu düşünün. Mesela şuradaki şeyi biz ne diyorduk? Bu taraf X yönü olsun doğrultusu, bu taraf Y yönü olsun gibi düşünüyorduk arkadaşlar. Hani böyle düşünüyorduk ve Y yönünde zaten e, F Y eşittir sıfır oluyordu arkadaşlar toplam F Y. Çünkü hani şöyle bir hareket yok, yani şu tarafa veya bu tarafa bir hareket yoktu. Hani burada başka kuvvet oluyordu ama bunu bu dairesel hareketteyse arkadaşlar bakın şöyle dönen bir cisim varsa, şöyle dönüyor diyelim ki bir pistte, burada bir cismimiz var. Bu cisim arkadaşlar merkezimiz burası. Her zaman bakın bir şu şekilde bir teğetsel kuvvetleri düşüneceksiniz. Teğetsel ivme, teğetsel kuvvet, teğetsel hız tarzında. Bir de arkadaşlar bu döndüğü için A merkezcil kuvvetleri, merkezcil ivmeleri, işte A, M, F, M, yani merkezcil olanları düşüneceksiniz. Ve bu ikisi birbiriyle bağlamayın arkadaşlar. Tek bağlantı şudur. Buradaki V T şurada sadece V T olarak kullanıyorsunuz. Diğer türlü ikisini de şöyle düşüneceksiniz. Burada mesela şöyle olabilir. Buradan dışarı doğru bir farklı bir kuvvet olabilir. Sürtünme olabilir, bir şey olabilir. Bunların hepsini farklı farklı. Yani <clears throat> bu işlemi yaparken buradaki toplam F R'leri bulurken sanki şu doğrultuyu bir doğrultu olarak düşünüp hesaplayacaksınız. Yine işte F teğetsel yazacağım buraya da arkadaşlar. Çünkü ben bu yönü artık bu dairesel harekette teğetsel yön diyoruz. Teğetsel doğrultudaki toplam teğetsel kuvvetler eşittir M çarpı A teğetsel kuvveti verecek size. Bu aslında şuradaki formülle aynı formüldür arkadaşlar. O zaman da bakın ne yapacaksınız? Şu yöndeki kuvvetlere bakacaksınız ve bu şekilde soruyu çözmeniz gerekir. Dediğimiz gibi tek bağlantı şuradaki hızdır arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın bu birincisi bu şekilde olacak. Hocam şimdi burada nasıl olacak? Şimdi aslında şöyle düşünün. Bizim bir üçüncü yasamız daha vardı. Bir etki tepki kuvveti. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi bu hesaplamaları yaparken şöyle bir hayali merkez kaç kuvveti denen bir kuvvet var. Bunun formülü aslında M eşit M çarpı V kare bölü R'dir arkadaşlar aslında. Ve bu aslında şu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Diyelim ki işte şurada bir kuvvet var. Şu şekilde bu bu tarafa doğru dönüyor. Buna içeri doğru bir F merkezcil kuvvet etki ediyor. Otomatikman bu bu tarafa doğru gelmediği için arkadaşlar hayali olarak karşı tarafa doğru bir merkez kaç kuvveti gibi düşünebilirsiniz. Burada bir hayali kuvvet var arkadaşlar ve bu kuvvet de F M'ye eşit. Yoksa arkadaşlar zaten hani eğer bu kuvvet bu kuvvete eşit olmasaydı ne olurdu? Bu içeri doğru daha da gelir. Yani şöyle bir hareket olurdu arkadaşlar. Diyelim ki uzaklık burada şunu şöyle. Bu böyle dönerdi, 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 dönerdi. Şöyle gibi bir şey olurdu. Hani bu hale gelirdi bizim kuvvetimiz. Neden hocam? Çünkü bu hani kuvvet bu tarafa çeken bir kuvvet sıfır olursa ne olur?
İçeri doğru gelirsin yani. F net eşittir M A sıfır eşit olmaz. Bu içeri çeker seni. Ama burada bu şekilde hareket etmiyoruz biz. Bizim hareketimiz şuysa hep bu yönde böyle düzgün bir hareket yapıyoruz. Yani tam dairesel bir hareket yapıyoruz. Bunu sağlayan da işte bu merkez kaç kuvveti denen aslında hayali olarak bizi savuran kuvvet arkadaşlar. Savrulmayı sağlayan bir kuvvet. Hatta hani arabalarda bile bir viraja girerken ne yaparsınız arkadaşlar? Siz sanki böyle koltukta sağa doğru ya da sola dönüyorsanız sağa doğru böyle bir yana doğru bir meyillenirsiniz. Orada işte koltukta veya emniyet kemeri falan bir şekilde fırlamazsınız ama öbür tarafa doğru bir meyillenirsiniz. İşte orada aslında size bir hayali olarak şuradaki merkezcil kuvvetin tam tersi yönde bir kuvvet etki ediyor. Ve siz o savrulmayla merkezcil kuvveti birbirine dengeliyorsunuz ve hani araba iyi yani savrulmadan, fırlamadan, uçmadan ya da siz arabanın koltuğundan fırlayıp bir yere gitmeden dönüşü tamamen sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da o şekilde bu hayali kuvveti hep dışarı doğru olduğunu varsayarak, yani dönüşünün dışına. Burada böyle mi dönüyorsun? Şu tarafa doğru gibi düşünüp ve boyutunun da merkezcil kuvvete eşit olduğunu düşünelim. Bu hani nerede işimize yarayacak? İşte bu viraj sorularına falan karşınıza geliyor. Bu tarz sorularda buna değineceğim arkadaşlar. Bunu burada bir noktayı koyacağım. Burada şu an dediğim gibi merkezcil kuvvet adına, hani Newton'un ikinci yasası adına iş vereceğimiz şeyler bu. Bir diğer konu olan dairesel hareketle ilgili düzgün olmayan dairesel harekete geçeceğiz arkadaşlar. Buna devam edeceğiz. Düzgün olmayan dairesel hareket diyoruz arkadaşlar. Konumuz bu. Peki hocam şimdi düzgün olmayan dairesel hareket derken ne demek istiyoruz? Biz şunu söyleyelim. Bakın arkadaşlar dün dedik ki düzgün demek aslında hareket konusu için söylüyorum bunu. Çünkü e, mesela iş ve enerji için düzgün bir zemin dediğinde belki şunu anlayabilirsiniz. Hani yüksekliğe çıktığında yükseklikten kaynaklı bir potansiyel enerji olabilir. Bunların olmadığı anlamına geliyor olabilir. Ama buradaki hareket konusunda, özellikle hareketle ilgili konularda adam size düzgün diyorsa sabit hızlı hareket ediyor anlamına gelmesi gerekir. Yani bunu anlamanız gerekir. Hareket konusu için söylüyorum. O zaman buradan bize düzgün olmayan diyorsa o zaman biz şunu diyeceğiz. Bizim buradaki, bakın arkadaşlar dün söyledik ki yine tekrar söylüyorum bunu. Buradaki hızımız sabit değil arkadaşlar. Bit değil anlamına geliyor. Düzgün olmayan demek. Yani hızımız sabit değilse hangi hızdan bahsediyorum ben? Dediğimiz gibi bakın arkadaşlar V T'den bahsediyorum. Tekrar buraya bir çizelim. Bakın şu şekilde kuvvetimiz var. Burası R. Burada şu şekilde bir V T vardı arkadaşlar. Ve bu şekilde dönüyordu. Her saniye bu neydi arkadaşlar? Buradayken de şu şekilde V T idi. İşte buraya geldiğimizde şu yönde V T idi. Yani buradaki V T on ise bu da ondu, bu da ondu. Hep ondu. Ama şimdi buradaki düzgün olmayan da V T sabit Değil arkadaşlar. Ha, o zaman bakın V T sabit değilse hızımı değil, hızımı yani teğetsel hızımı değiştiren şey neydi arkadaşlar? Buradaki teğetsel hızı değiştiren şey A T'ydi arkadaşlar. Ha, o zaman A T var artık. Ya ve sıfır değil arkadaşlar. Yani nedir bu? A T eşittir üç, beş, yedi gibi bir sayı. Yani bir değere sahip, sıfır değil artık. Ve bu da bizim teğetsel hızımızı değiştiriyor. Hocam bu neyi değiştirir? Bu şunu değiştirir. Bir şey değil, yani şu yönden bir şey değiştirmez. Yine buradan içeri doğru bir A radyal yani A merkezcil ivmemiz vardır. Ve bunu yine bunun formülü V T'nin karesi bölü R'dir arkadaşlar. Ama adam sana der ki işte üçüncü saniyedeki hız verir sana. üçüncü saniyedeki hızı hesaplayıp onu yazarsın. Çünkü dördüncü saniyedeki hız burada bir A T'miz olduğu için farklıdır. beşinci saniyedeki farklıdır. Mesela birinci saniyedeki hızla ikinci saniyedeki hız aynı değildir. Bunu sana söyler. Bu yine aynı. Ama bakın burada şu, şu meydana geliyor bu durumdayken. Şimdi şu şekilde bir durum var. Şöyle işte burası R'miz. Bakın şuradan şöyle dönüyor diyelim. Burada şunlar meydana geliyor. Buradan bir içeri doğru artık A merkezcil ivme varken tam şu yönde de arkadaşlar artık bir neyimiz oluyor bizim elimizde? Bir A teğetsel ivmemiz oluyor. Ve bakın bunu dün aslında ben A ivmelerin hesaplanmasından söyledim. Burada şu şekilde bir şey oluyor arkadaşlar. Diyelim ki buradayken böyle oluyor. Bakın üç saniye geçti diyelim. üç saniyede şuraya geldi diyelim bu. Bakın buradayken yine içeri doğru bir A M oluyor yine. Ve yine bakın arkadaşlar burada şu yöne doğru bu sefer de şöyle çizelim. Şöyle olsun. Bakın A T oluyor. Ve buradaki her bir saniye sonunda aslında şu oluyor bakın arkadaşlar. Buradaki normal ivmemiz şöyle yazalım. İvmeler yazıyorum yine dünkü gibi arkadaşlar. Bakın normal ivme eşittir A radyal ivmem artı A merkez şey A teğetsel ivmemin toplamı şeklinde oluyor. Ve bakın arkadaşlar bu vek yazıyorum buraya, yani vektörel şeklinde toplam anlamına geliyor. Ve dün demiştik ki biz bu sıfırdır demiştik doğrusal olanda, düzgün olanda ve direkt bu buna eşit demiştik. Ama burada düzgün olmayan olduğu için bu da var artık işin içinde ve bir vektör toplaması yapman gerekiyor. Ve buradaki şiddet olarak şu şekilde yapalım. Bakın vektör olarak bu şekilde A'nın şu şekilde de A R'nin karesi artı A T'nin karesinin karekökü şeklinde de arkadaşlar şiddeti bul bulunur. Peki hocam yönü nasıl olacak? Hocam şiddet buluyorsun ama bak yön her saniye değişiyor. Şimdi bak buradayken diyelim ki burası başlangıç olsun. Başlangıç t eşittir sıfır olsun mesela burası. Bakın buradayken senin bu iki vektörün toplamı nedir? Bakın vektörlerde bu paralel kenar yöntemiyle topladık. Senin vektörün bu. İşte senin buradaki A bu şu an. Ama diyelim ki burası da t eşittir üçüncü saniye. O hocam t eşittir üçüncü saniyedeki senin vektörünün yönü hangisi? Bakın şiddet olarak buradan bulursun yine. İşte diyelim ki bu iki, bu beş. ikinin karesi artı beşin karesinin karekökünden üç çıkar diyelim ki. Ya bilmiyorum üç çıkmıyor şu anda, atıyorum kafadan üç çıkar mesela, üçtür şiddeti. Ama yön bakın birinci saniyedeyken yön bu yönde.
Ama diyelim ki üçüncü saniyedeyken yön yine bakın şurada bir paralel kenar toplama yöntemiyle toplam. Bakın bu şekilde. Yani buradayken de bu senin A oluyor. Şuradaki A yön olarak. E diyelim ki bakın buraya geldin. Burası biraz karışacak ama yine senin merkeze doğru bir merkezcil ivmen var arkadaşlar. Bakın böyle hareket ettin geldin böyle devam ediyorsun. Bakın burada yine bir teğetsel bu A T var. Burada yine A merkezcilin var. Bakın buradayken de senin toplam yönün yani bakın şu yöndedir. Bunu vektörlerde toplamayla bu şekilde yapacaksın ve bu hep böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi birinci olarak ivme kısmında bu. Hocam tamam, birinci olarak anladım ben bunu. Peki bunun üzerinde bir de şu var arkadaşlar. Şöyle yazalım. Buradan kaynaklı olarak kuvvetler var. Kuvvetler yazıyorum. Bakın düzgün olmayan da. Hocam kuvvetler derken ne demek istiyorsun? Hemen bakın şuraya karemi alıyorum ve benim bir formülüm vardı. Newton'un ikinci yasası olan F net eşittir M çarpı A formülüm var. Bu genel formülüm. Şimdi ben bunu merkez için yani merkezcil için diyeyim şöyle yazıyorum. Nedir? F radyal yani radyal kuvvetlerin toplamı eşittir M çarpı A radyal diye bir kuvvetim var hocam. Bir de işte teğetsel olarak yazayım. Teğetsel kuvvetler için eşittir arkadaşlar. Toplam F teğetsel kuvvetler eşittir M çarpı A T. Bakın bu iki formülle de kuvvetleri bulabilirim. Ya da kuvveti biliyorsam buradaki A R'yi, buradaki kuvvetleri biliyorsam buradaki A T'yi bulabilirim. Yine şu şekilde bir cisim çizelim arkadaşlar. Bakın elimizde şu şekilde bir kuvvet merkezimiz var. Bu merkez etrafında şu şekilde dönen bir cismimiz var arkadaşlar. Ve bakın şurası için ya da hatta yine şuradan başlayalım. Burası başlangıç T eşittir sıfır olsun. Bakın buradan dedik ki her zaman bakın kuvvetin yönü de ivmenin yönüyle aynı yöndedir. Bakın buradaki A T'miz bu yöndeydi. O zaman burada bakın aynı renkle çiziyorum. Bu yönde bir F T var arkadaşlar. Bakın teğetsel ivme. Merkezcil ivmemiz bu yönde. O zaman burada bakın arkadaşlar bunu da siyahla çizelim. Aynı renk olsun. Bakın şu yönde şu şekilde bir ne var arkadaşlar? F R var ya da merkezcil var. Bu da nereden kaynaklanıyor? İşte arkadaşlar bu ikinci Newton'un ikinci yasasından kaynaklanıyor. İvme varsa bu cisim üzerine etkileyen bir kuvvet vardır dedik ve bu kuvvet de ivmemizin yönüyle aynı yöndedir dedik arkadaşlar. Bakın dinamikte nereden geliyorduk? Dinamikte şuradan geliyorduk. Hocam diyorduk ki kuvvetleri toplarım ben. Bütün kuvvetler eğer sıfıra eşitse bu cisim sabit hıza gider veya durur. Eğer kuvvetlerimiz sıfıra eşit değilse bu cisim ivme kazanır diyorduk. Burada da diyoruz ki eğer ivmemiz varsa ve bu bir cisme etki ediyorsa demek ki bu cisim üzerine bir kuvvet vardır diyoruz arkadaşlar. Ve kuvvetimizin yönü bakın bunlar vektörel nicelikler olduğu için yönü bizim e, ivmemizin yönüyle aynıdır diyoruz. Tamamdır. Bakın buradan böyle bulduk ve adam sana yine şuraya yapalım yine.
Burada iki tane yapacağım arkadaşlar. Anlıyoruz diye düşünüyorum. Bakın burada da şöyle yapayım. Kuvvetler dedik. Hatta şuraya devam edeyim. Diyoruz ki bakın arkadaşlar size sorulan F. Bakın buradaki maviyle yazayım hatta bunu. Bakın bu genel F. Yani size der ki bu cisim üzerindeki bileşke kuvvet nedir diye sorarsa, bakın bu cisim üzerindeki bileşke kuvvet yine bakın şöyle bir şey toplaması yapacağız. Bir vektörel toplama yapacağız. Ve bu şu şekilde arkadaşlar. F radyallerin toplamı artı F teğetsellerin toplamıdır. Yani bunu tabi yine buradaki toplamayı bu üç bu beş iken üç artı beş sekiz değil. Bunu vektörel toplam olarak düşüneceksiniz. Buradan bulunur. Bu yön bulur. Yön diyelim. Şu şekilde bulduğumuz gibi yön buldurur. Yine bakın arkadaşlar bunun yine şiddet şeklinde bulunması da F radyallerin karesi artı F teğetsellerin karesinin karekökü ise size buradaki kuvvetin şiddetini verir. Yani diyelim ki bu dört, bu da üç. üçün karesi artı dördün karesinin karekökünden beş. Şiddeti beşmiş deriz. Yönü ise bu yöndeymiş deriz. Tabi şuradan açıyı da bulabilirsiniz siz hocam. Açı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Tanjant alfa eşittir. Hatta tanjant teta diyelim. Nedir hocam tanjant teta? Karşı bölü komşu. Karşısı ne burada? F ra, yani F radyal bölü komşusu ne hocam? Bakın bu F teğetsel. Bunu yazdığınızda da açıyı bulabilirsiniz. Tamam mıdır? Bakın bu oldu. Diyelim ki burası neydi? T eşittir üçüncü saniyeydi arkadaşlar. Bakın T eşittir üçüncü saniyede bakın aynı renkle yazıyorum. Burada bir ne vardır? F radyal vardır. Şu F M'den kaynaklı. Bakın bu bunun kuvvetlere geçirilmiş hali. Yani burasıyla burayı ayrı düşünmeyin. Bura ivmelerin gösterilmesi, burası kuvvetlerin gösterilmesi olarak düşünebilirsiniz. Bakın buradaki bir A T'miz var. O zaman buradaki A T'ye bağlı burada bir F T var arkadaşlar. Ve bu ikisinin yine dediğimiz gibi şiddet bulması bunların işte sayısal değerlerinin karesinin karekökü şeklinde. Buradaki açımızın bulması yine o şekilde. Peki buradaki yönümüzün bulunması vektörlerde şuradaki toplamadan, yani bakın paralel kenara eşitliyoruz. Ve buradan şu tarafa doğru çektiğimizde burada bir işte normal F oluyor. Ve size soruyorsa da bunu sorarsa bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine bakın istiyorsanız gelin. Burası da T eşittir altıncı saniye olsun. Burası işte T eşittir altıncı saniye. Yine bakın arkadaşlar burada bir şu şekilde A T'miz var. Burada yine A merkezcilimiz var. Yine istiyorsanız şu şekilde bir kuvvet toplaması yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bakın düzgün olmayan dediğimiz kuvvet. Yani burada düzgün olmamaktan kasıt neydi? Artık merkezcil ivmenin yanında teğetsel ivme de var ve sıfır değil. Yani sıfır olmadığı için de burada bu şekilde bir kuvvetsel ve vektörel bir işlem ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve bu da dediğimiz gibi Newton'un ikinci yasasından yine çıkıyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar diyelim. Şimdi burada bitiriyorum arkadaşlar. Daha doğrusu burada konu da bitiyor arkadaşlar artık. Umarım faydalı bir video olmuştur diyelim. Bu arada kanala abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.